Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Selin'in kırılan bilekliğini tamire göndermişti. Selin'in bileziği tamirden gelecek. Hira bunu görecek. Hira Orhun'un Selin'e hediye aldığını düşünecek. Hira Orhun ve Selin'i görünce Hira büyük bir hayal kırıklığına da uğrayacak. Hira Orhun'un Selin ile çok yakın olduğunu anlatmaya çalışacak Orhun'a. Hira Orhun ile evli bir çift gibi görünmediğini söyledi. Hira Orhun'un aslında kendisine yakın durmasını istiyor, Selin'den uzak durmasını istiyor. Orhun Hira'nın duygularını artık fark etmeli. Sezon finali olmadan önce Orhun'un Hira'ya aşkını itiraf ettiğini görmek istiyorum. Bu konu daha fazla uzamasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Selin sürekli olarak Orhun'a geçmişteki anılarını anlatıyor, sakız gibi Orhun'a yapışıyor. Selin Orhun'un geçmişte hissettiklerini mi canlandırmak istiyor? Ama Orhun Selin'in istediği gibi davranmayacak. Orhun Hira'nın üzüldüğünü anladı. Orhun bir kez daha Eda'ya da haddini bildirdi. Ama Eda durmayacak ve istemeden de olsa Selin'in gerçek niyetini ortaya çıkaracak. Hira Orhun ile yakınlaşacak ve Eda'nın yaptıkları Hira ve Orhun'un işine yarayacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.